Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Döndük. Evet, dört gece bir tatil yaptık sevgilimle beraber ve evimize döndük. Evet, çok güzel geçti, sakin geçti. Kalabalık olmayan bir yerde. Benim pek denizle işim sağlık açısından yok. Güneşe çıkamıyorum. Sabah erken saatlerde yüzüyorum, çıkıyorum. Bir daha da ne denize giriyorum, ne güneşe çıkıyorum. Ama dinlendim. Yorulmuş muydun derseniz, e vallahi yorulmuşum ya. Yazı yazmak çok kişiye çok kolay gelebilir. Ama benim gibi her gün değil ama haftanın altı günü, yakın zamana kadar her gündü. Günde asgari altı ayrı konularda yazı yazıp, e günde en az da bir video çeken için yani kolay değil. Yoruyor insanı. Evet, samimi söylüyorum, yoruyor. Sadece kitap okudum. Yazı yazmadım, video çekmedim. Sadece kitap okudum. Çünkü kitap okumadan duramam. Onu söyleyeyim. Ve uzatmadan hemen gündeme gireceğim. Yani az sonra yok. Başlığa yazıp sonuna kadar bekletmek yok. Bizim kuralımızda biliyorsunuz. Güncel ne? Gündem gazetelerin haberi. Erdoğan İsveç'in NATO'ya üyeliği için evet demiş. Muhalifler ateş püskürüyor. Avrupa Birliği ülkelerinden birisi, önemli değil, yayınlamayacağım. Bana göre iğrenç bir karikatür ama ustaca ve tam manasıyla ne dediğini anlatmış bir karikatür. Sanat. Adamın mesleği karikatürle bir kitapta anlatılabilecek kadar çok şeyi anlatmak. Yani karikatür Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milleti için iyi değil. Elbette iyi değil. Ama karikatürü yapan için, karikatür sanatçısı için muhteşem. Ne olduğunu söylemeyeceğim. Zaten Twitter'da da hemen hemen çok sayıda izleyicisi olan pek çok muhalif dostumuz o iki karikatürü arka arkaya yayınlıyor. Ha, kısaca hatırlatma yapayım. Birisinde Avrupa Birliği üyesi ülkeler, daha doğrusu NATO ülkelerinin hepsi var. Küheylan bir ata binmişler. Arkasında da Türkiye Cumhuriyeti temsilen bir beyefendi var. O da görebildiğim, anlayabildiğim kadar çok daha fazla uzun bakmadım karikatüre ama ya bir keçiye binmiş ya bir eşeğe binmiş. Neyse, sonrasını anlatmıyorum. Olabilir. Ancak ben Burada, bu durumda Erdoğan'ı asla ve asla eleştirmem. Eleştirmem arkadaş. Ya adam siyaset yapıyor ya. Adam siyaset yapıyor. Siyaseten çok başarılı. E bu millet öyle istiyor. Bu millet siyaseten başarılı birilerini istiyor. Recep Tayyip Erdoğan siyaset yapıyor. Ben Türkiye'deki siyasetten nefret ediyorum. Evet tamam ama ben ediyorum. Benim gibi milyonlarca eden de var Türk siyasetinden ve Türk siyasetçisinin genelinden. Ama halk bu. Millet bu. Canlarım, İsveç konusunda, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki F otuz beş konusunda, Rusya'dan iki buçuk milyar dolar verilip satın alınan ama hala hangar bekleyen S dört yüz konusunda, emeklilere iki bin liradan fazla vereceğim ikramiye, bayram ikramiyesi deyip iki bin lirayı zor veren, emekli maaşlarına zam yapacağız deyip sıfır zam yapan. dört Temmuz tarihli videomda anlatmışım. Ama bir de anlatacağım daha sonra. Şimdi önce bu İsveç konusunu anlatayım. İsveç ve diğerleri. Ekonomi. Ekonomi işte ya, buyurun. Bizim ekonomimiz neden berbat? Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonomiyi bilmeyişi ama bildiğini zannedişi yüzünden inatlaşmasıyla. Evet. Elbette bu nedenle. Efendim, faiz sebep, enflasyon neticeymiş. Böyle bir kuram yok. Tersi de yok. Enflasyon sebep, yüksek faiz netice. Böyle bir şey de yok. Canlarım, ekonomide mutlak kural diye bir şey yok. Ekonomide akılcı proje, akılcı politika yok. Karl Marx'a göre, Marx'ın politikası ya da Marksistlere göre Marx'ın ekonomi politikası akılcı. Maoistlere göre, Doğu Perinçek'e göre gidin sorun, Mao'nun politikası, ekonomi politikaları akılcı. Keynesçilere gidin sorun, Keynes'in ekonomi politikaları akılcı. Adam Smith'çilere ya da Milton Friedman'cılara sorun ki son dönemdekilerin hepsi Milton Friedman'cı. Gidin sorun, sıkı para politikaları, yani para politikalarının ama en sıkısı, yani tüketimi kısarak fiyat artışlarının önüne geçmek en akılcı ekonomi politikası. Peki hangisi? Bana göre hiçbirisi değil. Hiçbirisi değil. Bilime en uygun ekonomi politikalar, para politikaları Irving Fisher'in miktar teorisine uygun olan o kuramıdır. Neyse, o yine ayrı bir konu. Biz tekrar dönelim İsveç ve Erdoğan konusuna. Erdoğan'ın siyasi politikalarının, iktisadi politikalarının hepsi yanlış, yanlış, yanlış. Şimdi doğru mu? Yok, daha henüz doğru olup olmadığını bilmiyoruz. Ama Ortodoks diye bir şey tutturdular. Bakalım ne olup olmadığını göreceğiz. Ama canlarım, İsveç konusunda da, emeklilere zam yapacağım deyip yapmama konusunda da, Faizleri yükseltmem deyip faizleri altı buçuk puan yükseltmesinde de Erdoğan işini yapıyor. Ben şuna bakıyorum. Ya bir tane muhalefet partisi lideri ya da sözcüsü çıkıp da Recep Tayyip Erdoğan'a oy veren halka Allah sizin nasıl bilirse öyle yapsın diyebiliyor mu? Yahu bu adam şunu dedi böyle yaptı, bunu dedi böyle yaptı, şöyle söz verdi aksini yaptı, böyle söz verdi aksini yaptı. İsveç'e kafa tuttu, NATO'ya aldırdı. Sisi'ye ben burada olduğum sürece büyükelçilik açılmaz, Mısır'la dostluk kuramayız dedi, büyükelçilik açtık. Şimdi Esad'la barışıyor. Netanyahu'ya neler söyledi, neler söyledi, İsraillere neler söyledi, neler söyledi. Sonra da İsraillileri kırmızı halıyla karşıladı. Kemal Bey on beş bin lira ikramiye vereceğim dedi. <laughs> Maaş. Evet, bayramda, Kurban Bayramı'nda Ramazan Bayramı'yla ikisini birleştirip on beş bin lira ikramiye vereceğim dedi. Oy vermediniz. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Ne geliyorsa başımıza bu Recep Tayyip Erdoğan sevdanız yüzünden geliyor diyen bir tane, bana bir tek muhalefet partisi lideri ya da gerçekten bir gazeteci gösterebilir misiniz? Abi ben bu Türkiye'de bu halkın bir kısmına hakaret ettiği gerekçesiyle yargılanan benden başka gazeteci, yazar, YouTuber var mı? Bilmiyorum, hayır ben bilmiyorum. Varsa bravo, tebrik ederim. Beraber yola çıkalım, beraber canlı yayın yapalım. Beraber yapalım. Üç kişi, beş kişi, on kişi fark etmez. Ya da üçer kişi, üçer kişi yaparız. Ben İsveç'in NATO'ya kabulü konusunda evet diyen Erdoğan'ı alkışlıyorum. Ya bu millet, bu millet muhalifi muafı Erdoğan'a layık. Abi istediğini yapıyor. İstediğini yapıyor. Hiç kimsenin de bir tek şey dediği yok. Ya emekli maaşları. Emekli maaşları için ben dört Temmuz günü çektiğim videoda anlattım. Dedim ki ben maliyeci değilim. Vergi kanunlarının, maaş kanunlarının, bütçe kanunlarının teknik olarak nasıl hazırlandığını bilmem. Kabul edilmiş bir bütçeyi bana verin ya da teklif olarak meclise sunulmuş bütçeyi bana verin. Size o konuda fikirlerimi söyleyeyim. Ama kanunun teknik, kanun tekliflerinin ya da kanun tasarılarının teknik şartlarını bilemem ben. Ben bilmem abi. Bilmediğim zaman bilmiyorum derim. Bildiğim zaman da göğsümü gere gere biliyorum derim. Bana bir kişi çıksın desin ki Recep Tayyip Erdoğan seçimlerden önce emeklilere maaşlarını düz ara yedi bin beş yüz yaptığında biz bu maaşların hazine desteği olduğunu söyledik.
Ya bir tane gazeteci çıksın ya, bana göstersin, tebrik edeceğim, teşekkür edeceğim. Hatta burada onu da adını bilmediğim için öyle birisi varsa eleştirdiğim için kendisinden özür dileyeceğim. Ya çıksın bana desin ki ya hey ahali bir dakika ya. Emekliler. Ya Erdoğan sizin maaşlarınızı yedi bin beş yüz liraya çıkarıyor ama bu bir zam değil. Bu bir seçim rüşveti. Dedi mi abi? Demedi. Ben şimdi ara emekli zammı kanun teklifi verildiğinde gördüm olayı. Orada kök ücretlere zam diye üstüne basa basa yazmış. Mevcut aylık gelirlere yüzde yirmi beş zam diye bir ifade yok. Kanun teklifi orada. Ha bu bir, birkaç saatte değiştirdiyseler ya da ben üç dört gün tatil yaptım değiştirdiyseler bilmiyorum. Ama benim okuduğum kanun teklifinde kök ücretlere düz ara yüzde yirmi beş zam. Normalde on dokuz yetmişti. Yüzde beş nokta otuz da Tayyip Bey lütfettiler, verdiler. Yüzde yirmi beş. Arkadaşlar yedi bin beş yüz lira maaş alan bir emeklinin maaşı eğer, eğer seçimlerden önce, yani maaşı zamlanmadan önce yedi bin beş yüz lira idiyse onlara zam var. Neden? E adamın kök maaşı yedi bin beş yüz lira. Yüzde yirmi beşte zam alır. bin sekiz yüz yetmiş beş lira zamlı maaş alır Temmuz'da. Maaşı iki bin beş yüz lira hazine desteğinden önce yedi bin beş yüz lira olan emekli. Ama ben benim gibi beş bin lira emekli <laughs> aylığı alan ya da beş bin beş yüz lira emekli maaşı alan yedi bin beş yüz liranın üzerinde bir kuruş alamaz. Peki neden yedi bin beş yüz lira? Çünkü hazine mesela benim maaşıma iki bin lira destek oldu. Ne zaman? Seçimlerden önce. Neyle? Recep Tayyip Erdoğan'ın bir talimatıyla. Evet, bir talimatıyla, bir kararnamesiyle. iki bin lira. Sevgilime iki bin beş yüz lira zam yaptılar. Şimdi sevgilimin maaşı altı bin iki yüz elli liraya çıkacak. Sevgilime bin iki yüz elli lirayı da hazine vermeye devam edecek. Evet. Aynen böyle. Benim maaşım altı bin sekiz yüz yetmiş beş lira olacak. altı yüz yirmi beş lira hazine desteği alacağım ben de. Zam. Ne zam mı ya? Yine maaş yedi bin beş yüz lira. Canlarım, peki bu şartlarda bu emekliler Erdoğan'a tek laf edebilirler mi? Abi tek laf edebilirler mi? <laughs> Hadi göreyim. Hadi göreyim, sıkıyorsa etsinler. Bu siyasi parti genel başkanları her şeye rağmen, bu kadar acıya, bu kadar çileye, bu kadar zulme rağmen Erdoğan'a oy veren halka Allah sizi bildiği gibi yapsın diyebilirse hadi çıksınlar. Sıkıyorsa çıksınlar da desinler. Demezler de diyemezler de. Zeki Müren anlatırdı sahneye çıktığında bundan yıllar yıllar önce. Belki de elli beş elli altı sene önce, evet. İlk dinlediğimde herhalde on yedi on sekiz yaşlarındaydım Zeki Müren'den. O fıkrayı benim kuşağım çok iyi bilir. Evet, sahnede anlatırdı Zeki Müren. Çok tatlı bir şekilde anlatırdı o kendi e, efemine ve e, naif hareketleriyle. Adamın biri seyahatten döndüğünde evde habersiz dönüyor. Karısını hiç de uygun olmayan bir vaziyette bir elin adamıyla yakalıyor. Hemen sert bir şekilde e, Zeki Müren yapardı. Hmm, diyor adama. Çabuk kalk giyin bakayım. Adam kalkıyor, giyiniyor. Zannediyor ki beraber olduğu kadının kocası kendisini öldürecek. Adam tir tir titriyor. Düş önüme diyor. Adam düşüyor önüne. Evden çıkıyorlar beraber. Bayağı yürüyorlar. Hiç konuşmuyor karısı tarafından aldatılan adam. Bir yokuşun başına geliyorlar. O ya dik deve bağırtan yokuşu gibi bir yokuş. Adama yine bu sefer diyor ki düş peşime diyor. Aldatılan adam önde, adam arkada, bayırın sonuna kadar yürüyorlar. Bakıyor adam yine böyle yapıyor. Hmm diyor. Ben yine seyahate gideceğim, yine döneceğim. Bu sefer de seni karımla görürsem vallahi billahi buraya kadar getirmem. Yokuşun başında bırakırım. Bir de seni yokuşun başında bırakmadan önce üç kere cö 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 der ödünü patlatırım. <laughs> Abi bizde muhalefet bu. Kusura bakmayın. Ben espriyle karışık fıkra anlatmaya çalışıyorum. Bu. Emekli bu. Abi emekli bizde yüz emeklinin sekseni halinden memnun abi. Yüzde yüz emeklinin yirmisi çıkar sokaklara. yirmisi onlar da benim yaşımdadırlar. Belki benden gençtirler. Belki benden biraz daha ileridedirler. Onların da elli altmış tanesi coplanır, dövülür, gazmaz sıkılır ağzına, burnuna. Bir daha da kimse sokağa falan çıkamaz.
E peki doğru mu yaparlar bu gazı sıkanlar? Hayır. Hayır. Kim dedi doğru yaparlar diye? Artık milletçe şuna inandıralım kendimizi. Ey kendini aydın zannedenler, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Gerçekten güzel bir ülke, gerçekten torunlarınıza, çocuklarınıza güzel bir gelecek istiyor iseniz bu milletle kavga etmekten korkmayın. Ya korkmayın ya. Ya bakmayın siz hava attıklarına böyle kahramandırlar, şöyle kahramandırlar ya. Bu milleti, hepsini değil, çok büyük bir bölümünü azarlayacaksınız. Azarlayacaksınız abi. Ağır konuşacaksınız, küfredeceksiniz, hakaret edeceksiniz. Recep Tayyip Erdoğan. Adam onu yapıyor işte. Milletini tanıyor. Milletini biliyor ya. Sürtük diyor, şerefsiz diyor, namussuz diyor, ahlaksız diyor. Neler söylüyor. Ananı da al git diyor. Söz veriyor, hiçbir sözün yerine getirmiyor. Amerika'ya kafa tutuyor. Bu ten, bu can dolduğu sürece o cezaevinden çıkamaz diyor. Dolar dört seksen beşten yedi yirmi beşe fırlayınca rahibi oradan kendi çıkartıp özel uçakla Amerika'ya gönderiyor. Ya yapmadı mı bütün bunları? Peki halk ne yaptı? Yine Tayyip Bey seçti. Şimdi ey muhalefet partisi yetkilileri, genel başkanları, sözcüleri, A K P'ye oy veren seçmenlere lütfen ağzınıza geleni söyleyin. Bu ülke sizin yüzünüzden bu hale geldi deyin. Deyin ya, ne korkuyorsunuz? Ey gazeteci milleti. Hadi sıkmıyor mu? Sıkmıyor mu? E sıkın söyleyin o zaman. Çıkın söyleyin. Bakın ben yarın yine ifade vermeye gideceğim. Neden? Cumhurbaşkanı'na hakaretten. Ne demişim ben Cumhurbaşkanı'na hakaret etmişim diye? Üçüncü defa. Üçüncü defa. Seçimlerden sonra Erdoğan yargılanacak ve mahkum olacak demişim. Tahmin etmişim. E yanıldım, yine yanıldım. Yarın yine söyleyeceğim bunu. Ya tahmin etmek suç mu? Tahmin etmek suç mu? Ya da birisinin cezaevine girmesini istemek, temenni etmek suç mu? Hayır. Hiç suç değil. İsteyebilirim. Ne var bunda? Perşembe günü de yine mahkemem var. Ne? Vallahi inanın bilmiyorum. Duruşma günü geldi yeğenimden. Perşembe günü on bir otuz beşe gün saat vermişler. Yine Cumhurbaşkanlığı ile ilgilidir ya da Devlet Bahçeli ile ilgilidir. Başka ne olabilir ki yani? Ama gideceğim, yine yargılanacağım. Ama ben bu milletin önemli bir kısmına sefil dedim. altı ay hapis cezası aldım. Hayır, bozmadılar. Boz, daha bozmadılar. Mahkeme, yerel mahkeme kararını verdi. altı ay hapis cezası verdi bana. Sefil demişim diye. Sözlüğü gösterdim. Sefiller kitabını gösterdim. Dünyanın en ünlü romanlarından bir tanesi Sefillerdir dedim. Türkçe Dil Kurumu'ndaki, Türkçe sözlükteki tarifini gösterdim. Sefil karşılığı yoksul.
Bu ülkede ben birisine yoksul dediğim için suçluyum, hapis cezası alıyorum. Bu ülkede ben Erdoğan dondurmayı yalayarak yedi dediğim iddiasıyla bir sene yirmi gün hapis cezası alıyorum. Hırsızlar meydanda ellerini kollarını sallaya sallaya geziyorlar. Arkadaşım bir tanesi azılı bir katille ve uyuşturucu baronuyla hem de kendi makamında yan yana aynı koltukta fotoğraf çektiriyor. Ben utanmıyor musun diyorum ve yargılanıyorum. Hapis cezasıyla yargılanıyorum. Utanmıyor musun? Utanmaz demiyorum he. Utanmıyor musun diyorum. O da diyebilir ki yok utanmıyorum. O benim arkadaşım. Olabilir. Olabilir. Sedat Peker'e neler söylendi? Hiç benim ağzımdan bir gün Sedat Peker'le ilgili kötü bir laf duydunuz mu? Ne dedim? O benim kardeşim dedim. O benim arkadaşım dedim. Dedim mi? Yine diyor muyum? Yine diyorum. Yarın yine der miyim? Yarın yine derim. O iş ayrı. Peki jandarma komutanı diyebildi mi benim yaptığımı yapabildi mi? O jandarma komutanlarının ki hepsi Sedat Peker'in yanında, kenarında, kıyısındaydılar. Evet, komutanken hem de albaylıklarında, yarbaylıklarında, generalliklerinde Sedat Peker'in peşinden ayrılmıyorlardı. Benim söylediklerimi söyleyebildiler mi? Bu halkın bir kısmına Aziz Nesin'den başka ve benden başka aptal diyen olabildi mi? Var mı? Gösterin ya. Bana bir tane gösterin. Ama ben diyorum, üstüne basa basa söylüyorum. Ya akılları olsa bu kadar zulme rağmen aynı kişinin peşinden giderler mi ya? E gidiyorlar kardeşim. Evet, ben başka bir şey söylemiyorum canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Enseyi karartmayın. Her şeye rağmen enseyi karartmayın. Gelecek nesil çok iyi yaşayacak. Gelecek nesil derken ben buna zaten o gelecek neslin bir on senesi geldi. En çok bir on seneleri daha kaldı onların. Ben daha yetmiş iki yaşındayım. Merak etmeyin ya, kolay bir ölmem ben de. Bayağı bir uzun uzun yaşarım daha. Ben de göreceğim o güzel günleri. Bakın göreceğim o güzel günleri ve yine burada sizlerle hasbihal edeceğim, sohbet edeceğim. Be demiştim size diyeceğim canlarım. Göreceksiniz. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.